Soma'da katledilen sadece 301 işçi değil. İnsani değerlerimiz katledilmiştir. Onurumuz katledilmiştir. Hepimiz incindik. İnsan olarak kendimizi hakarete uğramış hissettik. Her yerde bunu hissettik. Karadeniz'de de, Doğu'da da, Güney'de de, Ege'de, Trakya'da da hissettik. O halde onurumuza sahip çıkmalıyız. Cenazeleri bile orta yerde kaldı. Birçoğu günler sonra ancak cenazesine ulaşabildi. Ölü sayısını bile sakladılar. Tam rakamları bile halen insanlar bilmiyor. Soma, Roboski acısı birleştiği gün bu ülke kendini kurtaracak. Ve bugün o duyguyu görüyorum. Roboskili annelerle Soma'daki kadınların yüreğindeki acı aynı acıdır. İkisinden de çıkışın yolu aynıdır. Birlik, beraberlik içerisinde birbirimize, emekçiler olarak, ezilenler olarak birbirimize sahip çıkarak bu cendereden kurtulacağız.